Gaziantep'te kooperatifleşen kadınlar, erkeklerin yoğun olduğu ayakkabı sektörüne girerek dünyaya açıldı.
Destek aldık. Ayakkabıcıda da başkan e, uzun bir süre meşakkatli bir yoldan geçtikten aslında fabrika biz e, hayır olarak geliyor.
Botu yap yardımcı alın.
Şehitkamil Kadın Girişimciler Üretim ve İşletme Kooperatifi. Bu kooperatifimizde ayakkabı saya üzerine çalışmalar yapıyoruz. Yaptığımız çalışmalar ayakkabı saya sektöründe kadınlarımızın bulunduğu bu bölümde kadınların olmadığı bir sektördeyiz aslında. Bu sektöre kadınlarımızı kazandırmaya ve sektörü de bize kazandırmaya çalışıyoruz. E, açıkçası dezavantajlı ve depremden e, etkilenen e, dezavantajlı gruplarla çalışıyoruz. Ayakkabı saya sektöründe kadınlarımız hiç bulunmamakta. Bu nedenden dolayı önce eğitim, eğitim veriyoruz. Daha sonrasında ise, ise kendi bünyemizde işe alıyoruz kadınlarımızı. Burada yirmi beş tane kadınımız şu anda eğitim görüyor ve aynı zamanda üretim yapıyor. Ünlü markaların üretimlerini yapıyoruz burada.
Kadınların elinin değmesi biraz daha dikiş kalitesini yükseltti ve e, ciddi anlamda da bu sektörde biz de varız demek istiyoruz. E, kadınlar e, gerçekten bu konuda e, istekliler. Önce e, kadınlarımızı eğitiyoruz biz kendi sektörümüzde, kendi atölyemizde daha doğrusu. Kadınlarımızı önce eğitiyoruz, daha sonrasında ise üretime geçiyorlar. Ve üretime geçtikleri için de e, gayet mutluyuz. Daha da sayımızın artmasını umut ediyoruz. Kadınlarımız burada tam zamanlı çalışıyorlar. Sabah sekiz buçuk, akşam beş, haftanın beş günü. Ve bu nedenden dolayı da aile bütçelerine katkıda bulunuyorlar. Çocuklarına, ailesine, eşine destekte bulunuyorlar. Bu da bizim için ciddi anlamda mutluluk ve huzur verici bir çalışma sistemi diye düşünüyorum.
Emine Hanım benim e, altı yedi yıllık arkadaşım kendisi. E, Şu anda kendisi burayı açmayı düşünüyordu. Kadınlar için bir şeyler yapmak istediğini söylemişti. E, Burayı açtığında birlikte ben de geldim, burada başladım. E, Hiçbir bilgim, deneyimim yoktu. Bütün her şeyi ben burada öğrendim. Makinayı, her şeyi. Bütün her şeyi burada öğrendim ve şu anda gayet iyi bir e, ayakkabı dikebiliyorum. Şu an bayanlar arasında çok iyi bir ortamımız var. Hepimiz bir aile gibi olduk. E, gayet iyi çalışıyoruz. Yani bütün bayanlar olarak birbirimize gayet destek oluyoruz. Herkes emek veriyor. Gayet iyi çalışıyoruz.
Ee, annemle birlikte otururken annemin aklına böyle bir fikir geldi. Bu fikir sonucunda annem burayı açmaya karar verdi. Her anımla birlikte annemle beraber destekçi olarak annemin yanına gelerek açtım. Ben şu an okuduğum için hafta sonları geliyorum ama hafta sonları gelmeme rağmen, kimse olmamasına rağmen çok eğleniyorum. Bazı şeyleri çok öğreniyorum. Hafta içi gelebildiğim sürecelerde geliyorum. Gayet iyi işe devam ediyoruz.
Eşimle Emine Hanım işte yardım dolayısıyla tanışmışlardı. Depremde yardım şey yapıyorlardı, dağıtıyorlardı, işte onu şey yapıyorlardı o işlerle. Bana böyle dedi, böyle böyle dedi, işte bir kurs açılacak dedi. Gitmek ister misin dedi. İşte ben de öyle başladım. Bir buçuk yıl oldu ben başlayalı. Bir buçuk yıldır da işte ayakkabının işte nasıl yapıldığını, nasıl dikildiğini, nasıl yapıştırıldığını bunları öğrendik. Ve hiç bilmediğim bir şeydi. Ben sadece böyle evde annemin dikiş makinesi vardı, onu kullanmayı biliyordum. Başka da hiçbir şey bilmiyordum. Sayacılık deyince herkes böyle tuhaf tuhaf bakmıştı. Ama sonra dedim hani şimdi ben yaptıklarımı gösteriyorum herkese. Çok şaşırıyorlar. Hep erkek mesleği olduğunu bildikleri için işte siz onu yapamazsınız dediler. Şimdi gösterince çok şaşırıyorlar. Bence bütün kadınlar da yapabilir.
Hale getirdik. Çünkü e, farklı bir sistem çizdik. Önce ayakkabıların e, eğitimini veriyoruz.